Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir tane modern ev deneyeceğiz. İndirdim, deneyeceğiz. Bu arada ben dörde gidiyorum. on yaşındayım. İnşallah açılır. Açıldı. Bu arada benim skinim böyle, adım ProTürk. Nedense hesap açamadığım şeydi. Şimdi biz buna girelim. Ama evde ev yani bayağı bir. Bakalım bakalım. Aa, geldik. Şimdi şöyle baştan bir girelim şöyle. Hi, welcome to my world. Follow me. My egg. Egg. F. Ha, anladım. Jimmy'ni yazmış galiba kardeşimiz. Demeyelim de. Neresi? Şöyle güzel bir alanı var gibi benziyor. Bayağı da büyükmüş ev. Hmm. Biz bunu test yapana kadar akşam olur. Başlayalım. Çok uzatmadan. Hello, welcome to challenge. Evet. Oh, güzelmiş ama. Hmm. Bazen tablet kendi kendine basıyor, neden bilmiyorum. Ama güzel yapmış adam be. Güzelmiş ha. Hakikaten. Burası banyo olsa gerek de. Bomboş depo değil. Ama depo aşağıda olması gerek. Ana zombiler. Bir dakika. Barışçıl. Hmm, burası oda, burası da dolap. Olsa gerek. Chest'te ne var acaba? Diyecektim de. Gerek yok. Demeye. Böyle tuvalet mi olur ya? Yalnız bak buraya geldim, kapısı açıldı, bir şeyler oluyor zaten. Ama nasıl creative değil. Burası da güzel. Adam güzel yapmış. Ya da bir bahçeyi şey yapalım da. Burada köprü var ama çok saçma. Burada ne güzel şey var. Bence şuralara iplik koymalıydı. Her şey e, örümcek ağı. Bak bu güzel olmuş arkadaşlar. Hmm, güzel güzel.
Şimdi biz şuradaki evlere bakalım. Nereden giriliyor eve? Help me. Help. Buradan giriş mi olur ya? <laughs> Ben de dedim uçak mı var acaba? Hani öyle olur ya filmlerdeki. Bakayım. Arkadaşlar bir dakika bu. Aa, buradan çıkıyor. Hani ben de bir kere böyle ev yapmıştım da. Şu kata nasıl çıkılıyor? Beni var. Bildiğim boşluk. Burası ne? Burası ne yani? Niçin kapattın? Yani. Niçin kapatmışlar onları niye? İkinci kat burası olsa gerek demiştim. Bakalım şimdi. Buradan başlayalım. Yine aynı yatak odası. Gelirsiniz oynarsınız. Böyle. Bakayım şurada neler var. Burası da yine aynı. Yani pek göstermeye gerek yok. Kardeşi niye basıyorsun? Hmm, hmm, hmm. Bak ikinci girişi de buradanmış. Bence pek bir şey yok. Ama güzel yine de idare eder. Ee, burada şey var. Ekinler falan büyütme, biçme, içme, içme. Hmm, güzel. Güzel, ben beğendim. Hem yani emeği sağlık. Ama en üst kat boş kalmış. Mesela böyle oraya da şey yapabilirdim. Arkadaşlar e, bu videomuz bu kadardı. Like, abone ve yorum at, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şimdi ben bunu atacağım YouTube'a. O sırada bir tane parkur videosu çekeceğim. Bay bay.